Selamünaleyküm arkadaşlar. Elit Ligi'nden Epic'e hızlı seri kasılma videosuna üçüncü partına hoş geldiniz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Bu sefer carry değil de Saber oynayacağım. Saber'ı çok seviyorum. Şu an metada olmasa da <laughs> güçlü bir hero eğer kasarsanız. Yanınızda güzel bir sup varsa herkesi teklersiniz abi. Ocak söndüren Saber. Ben öyle diyorum. <laughs> Bir ultiyle tak. Şimdi bakalım
Bana dengime göre bir düşman lazım.
nasıl olacak.
Request backup!
Neler yapacağız. Şu küçükten devam edelim. Abi midde oynuyorum Saber'ı. İlk başta gördüğünüz gibi orman item'ı çıktım.
Çok yavaşsın.
Çıkıyorum. Hop şunu alalım. Buradan hemen maviye dönüyorum.
First blood!
Mavisiz biraz sıkıntı oluyor. Çok fazla mana gerektiriyor.
Request backup!
İlk kill'i verdik.
Geçmişte bana yapılanları unut.
Haydi elitler haydi. Yapacağız bu işi. Hop. Çarpla girdim. Daha hızlı kasılabilmek için.
Bana dengime göre bir düşman lazım.
Bana dengime göre bir düşman lazım. Gel kanka. Layla orada çok az canla geziyor da şunu alacağım ya önce. dört olayım öyle gideceğim. Kanka gitme.
Initiate retreat!
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Gerek yok gitmene. Neyse kes hadi onu. Kesebileceğim mi? Kestiler. Ee,
An enemy has been slain!
hop. Şuradan yengece döneceğim.
Request backup!
Rüzgar gibi uç, kaya gibi vur.
Bakayım bir canlara. Canı çok az. Onu tekleyebilirim çok rahat bir şekilde ama şunu alacağım. Hop. Hop.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Hop. Attım çarpı. Hop.
You have slain an enemy!
Kardeşim. Selamünaleyküm. Tamam kaçtı o.
Kelleni kolla.
Öfke mi bastı o? <laughs> Abi Eudora ilham almış ya. Allah Allah.
An ally has been slain.
Evet.
Uzmanlaşam...
Evet.
You have slain an enemy!
Bizdesin Eudora.
An enemy has been slain!
Konsantrasyonunu topla ve düşmanını mağlup et.
Şuradan devam edelim. Red buff'ları duruyor mu acaba? Aynen duruyor. Abi Elit Ligi olduğu için hiç buff falan almıyorlar. Bu buff'ları almaya özen gösterin.
Kelleni kolla.
A D C oynuyorsanız bu red buff'ı, büyücü, suikastçı vesaire oynuyorsanız mavi buff almayı unutmayın.
An ally has been slain. Turtle resurrecting soon.
Bakın bende şu an ikisi de var.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Kim varmış burada? Oo, öldü. Kanka ben onu tutarım.
Killing spree!
Güzel.
Hop. Bam.
Kelleni ko...
Killing spree.
Güzel. üç kill aldık. Hemen mavime gideceğim. Ah, seri seri bitirmeye çalışıyorum oyunları.
Bana dengime göre bir düşman lazım.
Biraz kuleye de oynayacağım o yüzden. Sadece kile değil de. Hmm. Gel buraya kardeşim.
Rüzgar gibi uç, kaya gibi vur.
Öldüremeyeceğiz ama. Kedi yap onu. Çok iyi. Hop. Biraz daha yaklaş.
Konsantrasyonunu topla ve düşmanını mağlup et.
Neyse Eudora var zaten orada. Şu Layla'yı keselim mi ya?
Your team destroyed a turret.
Şimdi Mia'ya tek.
Kelleni kop.
Kill.
Hop. Çıktım aradan. Neyse. Şu hemen mavi başlarını da çalayım.
Çok yavaşsın.
Çok yavaşsın. Hızlanacağız Saber abi. Gelin bakayım buraya.
Request backup.
Gel gel gel. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya siz burada?
Bana dengime göre bir düşman.
Tut sen onu kanka. Ben bunu tutayım.
Unstoppable. Unstoppable.
<laughs>
Uzmanlaşamayacağım.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Geliyorum kardeşim. Ya şu an var ya hepsini teklerim. Hop.
Çok yavaşsın.
Monster kill.
Kardeşim çalma be. Ay başım ağrıdı. Hop.
Konsantrasyonunu topla.
Global misin be?
Your team destroyed a turret.
Hop. Güm.
Monster kill.
Tigreal global gibi.
Request backup.
<laughs> Hop.
Kaya gibi vur.
Your team destroyed a turret.
Buna ulti atmasam mı ya? Aynen diğerini atacağım ultiyi.
Godlike.
Tamam. Bitsin pasifi.
Our turret has been destroyed. Double kill.
Tamam. Tigreal'i öldürttük ya.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Üzdü. <laughs> Hop.
Geçmişte bana yapılanları
An enemy has been slain.
Geldim kardeşim. Bak bak beni görünce nasıl kaçıyor. Hop.
uzman...
Saber. <laughs> Abi umutsuzluk da bitti. Şu an önüme gelene tek. Efendim kanka.
Konsantrasyonunu topla ve düşmanını mağlup et.
Ah, kaplumbağa yanayı alalım. Ki Lord da olsun. Sonra.
Turtle.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Hop. Hop. Attım tek.
Legendary! An enemy has been slain.
Güzel.
Our turret is under attack.
Oo, alttan yarıyorlar ya.
Your team destroyed a turret.
Gidiyorlar alttan. Gençler hiç bakan yok mu?
Our turret has been destroyed.
Neyse ben gideyim.
Bana dengime göre bir düşman lazım.
Hatta base atayım.
Our inhibitor turret is under attack.
<sighs>
An enemy has been slain.
Konsantrasyonunu topla ve düşmanını mağlup et.
Our inhibitor turret is under attack.
Tamam, tuttum kulemi.
Killing spree! Legendary! Double kill.
Tamam.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Kardeşim bitirin kuleleri. Hatta oradan bitirin bitirebiliyorsanız. Bitiremezler ya. Diğer minyon gelmesi lazım. Bitir bitir bitir. Bitiremedi. İlla diyorlar ki Berke kardeşim gel sen bitir oyunu. Tamam.
You destroyed a turret.
Tamam geliyorum tamam.
Ally has been slain. Shut down.
Şurayı da açayım ben hatta.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Aç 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 aç.
An ally has been slain.
Bu bana pek vuramaz. Uf, vuruyor lan.
Turtle resurrecting soon.
<laughs> Gel kanka. Hop.
Geçmişte bana yap...
An ally has been legendary.
Öldüm mü? Ölmeyeyim. Hayır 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 hayır.
Shut down.
Ya. <laughs> Kule altında tekledik neyse. <sighs> Bakın arkadaşlar ne yaptım? Önce orman item'ını çıktım. Daha sonra zırh botu çıktım. Çünkü Saber kırılgan biraz. Daha sonra umutsuzluk çıktım ki umutsuzluk çıkın direkt Saber'da ve Helcurt'ta. Çünkü teklemeniz gerekiyor. Daha sonra yedi deniz kılıcını çıktık. Şimdi bitmeyen savaşa devam ediyoruz.
An enemy has been slain.
Hatta önce bitmeyen savaş çıksaydık daha iyiydi. Neyse olsun. Bir şey olmaz.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Hemen gidiyorum. Kırmızıyı alacağım. Orada mavi varsa mavi alacağım daha sonra.
Request backup.
Bana dengime göre bir düşman lazım.
Ondan sonra şöyle birkaç iki tane kill alalım ya. Güzel killer alalım.
An enemy has been slain.
Geliyorum kardeşim.
Launch attack.
Launch attack!
Hop.
You have slain an enemy.
Bam.
The enemy has slain the turtle. Has been slain. An enemy has been slain.
Hadi be.
Double kill.
Güzel. Bitir bitir bitir. Abi ulti atacak o. Çok iyi.
An enemy has been slain. Killing spree.
Wiped out.
Your team destroyed a turret.
Hop.
Killing spree.
O da öldü de neyse. <laughs> Oyun bitti. Şimdi hasarlara bakalım. Evet. <clears throat> Ne olduk biz? Elit birdeyiz. Fazladan yıldız vermiyor mu ya? Verse iyi olurdu. Hop hop hop. Hmm, kahramanlık gelmiş. Tamam. yüzde otuz altı hasar çıkartmışız. Evet arkadaşlar, Saber'la da bir göstermek istedim. Ee, Carry ile de devam edeceğim.